Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Iced out gangbanger, Summer Jam, Rap, Rebel, Black, Beat the Race, Rebel, Maximum Payback, Mason, Tape Deck.
Never met.
I wish we never met. We broke up on PictoChat, crying on my
Tüm suçlar üstüne kalacak. Uganda holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk üzerine koşacağız deyip paket olacaklar üzerine sonra. Düşüp denize.
Lan ne oluyor? Lan bir şey çekecektim. Kız Allah seni yapmasın. Evet, hatırlarsınız ki bir zıp zıpımız vardı. Zıpla lan. <laughs> Şimdi ona ve arkadaşlarına güzel güzel oyuncaklar almaya geldik. Oyuncakları alıp yarın da onlara götürüp vereceğiz. Yes. Evet, şu an tüm oyuncakları aldık. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü oyuncak aldık. Yarın gidip bunları vereceğiz.